Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugüne kadar izlediğiniz bütün videoları unutun. Neden? Çünkü efsane bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz birçok karakterle uğraştık. Birçok kötü karakterle uğraştık. Bugün güçlerini test edeceğiz. Hem de Siren Head'le. Arkadaşlar Siren Head birçok kişiyle vs atacak. Bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi karakter daha güçlü? İzleyince göreceksiniz, şok olacaksınız. Palyançosundan arkadaşlar Slenderman'ine, Jeff the Killer'ından Freddy Krueger'ına, Pennywise'dan şuna buna arkadaşlar. Hepsi Siren Head'le vs atacak. Bakalım kim kazanacak? Ben şunu söyleyeyim. Aslında tek kazanacak kişi Seyyah Tayfa. İki kanalımız olduğu için ekipmana ihtiyacımız vardı. Sağ olsun Biyotek Bilgisayar bizi düşünmüş ve şöyle bir oyuncu mouse'u, Rampage'in yine bir kulaklığını göndermiş. 7.1 destekli RGB Lighting. Gerçekten efsane. Sesi böyle oyunun içinde yaşıyorsunuz. Ben ikisini de denedim. Efsane sonuçlar aldım. Arkadaşlar ürünlerin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Biyotek'ten gidip güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Fiyatlar gerçekten çok uygun. Sakın ama sakın kaçırmayın. Seyyah olarak size tavsiye ediyorum. Biyotek'ten de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım bu videoya efsane bir like ve yorum gelsin. Her like ve her yorum Siren Head'e atılmış bir tokattı. Sakın unutmayın, tokatlarınızı eksik etmeyin. Bakın eksik oluyor, görüyorum. Seyyah Tayfa. Arkadaşlar yoğun şekilde oyun sepeti ve bu kanala video çekmeye çalışıyorum. Onun için lütfen destek olursanız sevinirim. Aramıza yeni katıldıysanız, yeni Seyyah Tayfa olduysanız da arkadaşlar hoş geldiniz. Bildirimleri açarsanız videodan hemen haberdar olursunuz, onu söyleyeyim. Evet, çok konuştuk. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Siren Head'imiz yine meydanlara çıkmış arkadaşlar. Aga ormanda ilk gelen Jason. Vallahi Jason'ı özledim arkadaşlar. Ne dersiniz, Jason gelsin mi? Bir de Michael Myers gelmiş arkadaşlar. Texas katili de gelmiş. Abo, üçü de aldı. Pennywise de geldi arkadaşlar. Ortalık acayip şenlenecek. Balonlarıyla geldi. Hadi bakalım. Kim alır? Freddy Krueger da geldi arkadaşlar. Bu VS'yi kim alır çok merak ediyorum. Aga Slenderman de geldi. Sırayla şimdi vs atacaklar. Hadi bakalım dalın arkadaşlar. Ulan bir de hepsi aynı anda saldırdı. Aga Jason'a yapıştırdı. Allah. Aga çok basit gittiler ya, yapma. Oha. Sirenlerine yapıştı. Freddy. Ah, Freddy'nin kolu gitti. Aga Slenderman boğazına yapıştı. Hadi bakalım. Valla tek hamleyle Slenderman'i kafasında. Oha. Kollarını kopardı. Aga çift kollu ama Slenderman biliyorsunuz ölümsüz olduğu için şöyle off alttan geçirdi. Bu sefer yedi lan onu. Oo. Slenderman gitti arkadaş. Bu kim lan? Aga bu kim? Power Rangers gibi bir şey lan, bu ne? Abi sireniyle. Bu ne yapıyor lan? Kütük mü kesiyor? Jason. Vallahi özledik Jason'ı arkadaşlar. Tek hamleyle işini bitirdi.
Texas katili de arkadaşlar kesmeye çalışıyor. Ulan kesebilir misin sen onu? Ne yaptı onu? Myers'ı kafasına siren çaldı. <laughs> Arkadaşlar. Aga Pennywise'ı çok merak ediyorum. Cidden Pennywise'ı çok merak ediyorum. Evet Pennywise. Oo büyüdü. Biliyorsunuz o büyüyebiliyor. Ya, herhalde Pennywise kazanacak gibi geliyor bana. Ne oluyor lan? Aga ağzından duman falan bir şeyler çıkardı. Oo kafasını patlattı. Aga Siren Head ne manyak bir şey çıktı. Freddy Krueger artık onu yakacak. Ancak yakarak kurtulabilirsin galiba. Yanıyor lan. Yanıyorsun Fuat abi. Aha yağmur yağdı. Söndü. Slenderman yapıştı. Ulan aynı anda saldırın. Aha düşürdü. Dalın lan dalın. Aga bu kim ya? Oha. Tam kalbine indirdi. Yalnız ne oluyor? Aga aynı anda daldılar. Oha kolu bacağını kopardı. Texas katili bacağını kopardı. Slenderman şimdi yapıştı, kafasını çıkardı. Sirenleri koptu arkadaşlar. Galiba kazandılar. Aga demek ki tek başına hiçbir güçleri yok. Siren Head'in işini bitirmek için bu kadar kişinin bir araya gelmesi lazım. Ben şöyle söyleyeyim. Ulan ne bu kadar karakteri biz nasıl toplayacağız? Ama Seyyah tayfa güçlüdür arkadaşlar. Bunların böyle yaptığına bakmayın. Biz daha iyi şekilde Siren Head'den kurtulacağız. Siz şöyle like'lara ve yorumlara bir abanın bakalım. Ben şuna inanıyorum. Kısa sürede Siren Head'in işini bitireceğim. Ormana gideceğiz ekiple beraber bu işi bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar şu Jason'ı görünce arkadaşlar cidden eski günlerim aklıma geldi. Ben Jester'ın bir videosunu buldum arkadaşlar. Jason'ı arama videosu. Şimdi size buradan soruyorum. Jason geri dönsün mü? Jason geri dönsün mü? Ne diyorsunuz? Özlediniz mi Jason'ı günleri? Eğer özlediyseniz şimdi birlikte şu videoları bir izleyelim. Özlediyseniz yorumlara yazın. Biz de bir Jason'ı gece görüntülü arayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Hadi o zaman Jester'ın şu videosunu izleyelim. Evet arkadaşlar Jester'la arkadaşı oturuyor.
But as you can tell, Jason Voorhees, guys, this is gonna be absolutely insane. I mean, like, Jason Voorhees, that's such a random event in my opinion.
Arkadaşı Jester'ın numarası olduğunu söylüyor. Görüyorsunuz zaten siz.
We've done like, okay, Zozo, we've done like Slender Man, and it makes sense because it's 3 a.m.
Jester tabi inanmıyor. Aga bu espridir, trolldür diyor ya, yapma diyor.
You know, those guys are just coming at us.
Arama diyor onu.
All right, fine.
Biri seninle kafa buluyor diyor.
But Jason, I mean, this guy literally kills people.
Arkadaş da yok canım ya, ben diyor onu deep web'ten buldum.
Like, guys, we're doing this not even as real either, because we're confident that it's probably just like some sort of troll and like joke thing.
Dark web'ten en dip katmanından gittim buldum. Jester da diyor o zaman bir video çekerim aga diyor.
But you know what? Let's just call him and let's see what happens.
Ve hemen video düzeneğini kuruyor.
Hopefully he does answer.
O zaman Jester biraz gençmiş arkadaşlar.
I think it'll be All right.
Saçları falan uzun. Evet arkadaşlar Jason görüntülü aranıyor şu anda. Kim arıyor?
Yo, what the hell? Bro, guys.
Jester arıyor. Aga açtı.
That's fucking creepy, dude.
Yalnız resim gibi geldi bana.
Okay.
Yok lan hareket ediyor. Resim falan değil. Aga dinleyelim ne diyor, dur. Vallahi Jason'ı özlemişim ben de. Siz de özlediniz mi? Yorumlara yazın. Jason'ı arayayım mı? Çok ciddi bir like gelirse, 10K like gelirse mutlaka arayacağım lan.
Guys, listen to him.
Hem de gece arayacağım.
I do not want anything bad to happen to you. Bro, is that Jason? You guys, I haven't even seen him in so long. Guys,
Hala bak Jester inanmıyor. Diyor ki lan bu görüntü sonuçta fake bir görüntü. Kesinlikle inanmıyorum. Bak Jason böyle işin dalgasında, pardon Jester işin dalgasında arkadaşlar.
That sounds like Zozo, like low key. Like
Arkadaşının yani böyle gülüşü de biraz garip geldi. Sanki böyle Jester'ı trollüyormuş gibi geldi bana.
Why did you add me on Facebook?
Facebook'ta ne iş yapıyorsun diyor. Sen hayırdır, sen Facebook'ta ne işin olur diyor.
What do you? It's easy to.
Arkadaşlar burada bir şeyler söyledi, anlamadım ama herhalde ne işin var, yani niye hesap açtın falan diye soruyor.
It's just bluffing. It's probably
Bu bir oyun karakteri diyor arkadaşlar. Ben inanmıyorum falan diyor. Kapattı.
Bro, he said he's gonna.
Aga ya başına büyük bir bela aldı ya da gerçekten oyun karakteri arkadaşı buna bir şaka amaçlı bir video hazırladı. Şimdi sonunu izleyince göreceğiz. Arkadaşlar korkunç challenge'lar yapıyorum ama bu kadar saçma bir challenge da görmedim. Jason'ın Facebook'ta ne işi var diyor.
Quickly, just because I mean it's a little room.
Ben şimdi etrafı hızlıca arayacağım diyor. Okey, eğer geliyorsa, aranınca geliyorsa etrafa bakacağım diyor. Odaları gezmeye başladı. Jester'ım odaları geziyor arkadaşlar.
Like really?
İlk önce nereye bakacak? Yalnız eski evi de çok kötüymüş ha Jester'ın. Aga iyi ki taşınmışsın. Tabi parayı vurdun, kaliteli eve taşındın.
Okay, I guess Same things, to be honest.
Dışarıya çıktı.
I don't really. Yo, bro, what the fuck?
What the heck, bro?
Yo, is that a
Aga kimse yok. Önce dışarıya baktım. Mantıklı olan dışarıya bakması. Yalnız bir ses duydular. Hemen koştular dışarı. Kapıyı kapattılar. Arkadaşı diyor ki ben sana dedim aga. Yani bu işin altından bir şeyler çıkacak. Ben sana dedim ama sen bana inanmıyorsun dedi.
Mask that he normally has on, and he didn't even have like a weapon. So like, why would he even come and threaten to come here if he doesn't even have a weapon?
Ya ne işi var diyor. Buraya nasıl gelecek diyor Jester. Ben inanmıyorum. Hala inanmıyorum diyor. Doğru yoldayım diyor ben. Sen bana şaka yapıyorsun diyor. Neyse aga şimdi merakla bekliyorum çünkü müziğin sesi değişti aga. Yapma yapma. Oha.
That door's locked, right? Close the lights.
Pencerenin arkasındaydı. Aga pencerenin arkasındaydı, gördünüz değil mi?
Yo, bro, let's go to the washroom. Yeah, let's fucking hide, dude. Let's hide. Holy shit, yo, guys.
Aga pencerenin arkasındaydı.
Quiet in case he can somehow hear through this house. So basically, what's gonna happen, okay? I'm thinking since he wants to be all aggressive, yeah, we're gonna run outside at the same exact time.
Yalnız arkalarda pencere, her an o pencereden çıkıp gelebilir. Yapmayın, oradan çıkın Jester.
He doesn't have a weapon. From what we can see, what you guys can see, he hasn't had nothing.
Onu gördüm diyor. Arkadaşa inanmıyordum ama onu gördüm diyor.
I'm in, I'm in.
Eğer diyor bu gerçekse ayva yedik diyor. Şimdi bakalım ne yapacaklar.
Legit, yeah. Fuck, it's creepy.
Evi gezelim diyor. Evin herhangi bir yerinden girebilir. Bence de haklılar. Kapıyı açtı. Aga niye dışarı tekrardan çıktınız ki?
Bro. What the, get him!
Nerede? Nerede?
Bro, I'm gonna weapon. I'll get a weapon, bro.
Ne oluyor lan?
Hold it down, bro. Hold it down. Oh my
Aga arkadaşını yakaladı.
Holy shit, I need to get my keys.
Guys, holy shit.
Jester ne yaptın? Niye bıraktın arkadaşını? Aga Jester kaçtı yine.
Okay, I got it. Oh my god. Yeah, let's go, guys. Gotta go back.
Aga şimdi arkadaşını yaralamış.
Okay, let's go. Guys.
Tabi dibine kadar girersen olacağı budur yani.
Reset.
Jason'la dalga geçilir mi arkadaşlar?
Holy shit. Bro, that's freaking terrifying. You okay? Watch that shit, bro. Watch it now. Oh my god, guys.
Neyse sonunda akıl ettiniz, eve girdiniz yani.
Fuck that, bro. I'm not risking anything like that at all.
Hiç oraya girilir mi arkadaşlar?
Guys, this is freaking getting way too out of hand. We need to freaking stop doing these weird... Guys, I thought it was a prank. I thought it was a prank, but I'm pretty sure, guys, we're literally just the worst luck guys.
Aga Jester çok korktuğunu söylüyor.
Bro, are you okay?
Yani arayarak çok büyük hata yaptık diyor.
Is it that bad, man? Bro, it's Do you want a bandage?
Kapı açık. Aga ne yapıyorsunuz?
Dude.
Aga neyse elini yıkıyor.
Yo, I'll get you a bandage.
Temizleyecek galiba.
Honestly, bro, this is literally all I found.
Tamam, kurtuldular.
This is all I got, bro. Just wrap it up.
Kağıt mendil falan getirdi.
Wrap it up here.
Sar orayı, sar.
It's okay, I got it like this, man. It's alright, I'll sleeve it like that. Okay, that works.
Neyse arkadaşlar ufak bir yaralanma gerçekleşti ama sonunda kurtuldular.
Okay, guys, I'm gonna wrap up the video there. Hopefully
Gece 3'te kesinlikle aramayın diyor. Sonra başınıza böyle işler gelir. Evet, dediğim gibi Jester'ın Jason'ı aradığı ilk videolardan biriydi arkadaşlar. Biz de videoyu seyretmiş olduk. Şimdi size şu soruyu soruyorum arkadaşlar. Biz de arayalım mı? Biz de gece 3'te arayalım mı? Jason'ı özlediniz mi? Özlediyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Mutlaka çekeceğim o videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki videoyu kesin ama kesin kaçırmayın. Hadi like'lara ve yorumlara abanıyorsunuz. Şu Siren'i de tokatları atalım arkadaşlar. Çünkü ondan kurtulmak istiyoruz artık. Görüyorsunuz VS'de bile birçok karakteri tak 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 tokatladı arkadaşlar. Ancak hepsi bir anda saldırırsa bir şeyler yapabiliyor. Onun haricinde bir şey yapılamıyor, görüyorsunuz. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videoyu sakın ama sakın kaçırmayın. Seyyah Tayfa. Görüşürüz. Bay bay.